Sevgili dostlar, tekrardan selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Hearts of Iron 4 günümüz mod videosunda daha sizlerle birlikteyim. Ordu düzenimi tamamen değiştirdim arkadaşlar. Komando birliklerimi oluşturdum. Standart 20 combat biti olan, bu şekilde supportları olan, destekleri olan bir birlik oluşturdum ve 24 tane bundan bastım. Şimdi bir 24'lük set daha yapmaya çalışıyorum. Biraz ekipman açığım var fakat bu ekipman açığı kapanmayacak bir açık değil. Savaştıkça daha da iyi konuma geleceğiz. Şimdi bu bölümde yine Avrupa üzerinde genişlemeye devam edeceğiz. Irak ordusunu biraz inceledim. Saddam Hüseyin üzerinden. Çok kalabalık bir ordusu var İran, fakat bu orduyu besleyecek bir askeri fabrikası yok. Nasıl beceriyor bilmiyorum Irak bunu ama Irak Savaşı'na biraz daha müddet var. En azından Avrupa Birliği kurulana kadar bir müddet daha devam ederiz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi 2 gün içerisinde Bosna Savaşı'mız başlayacak. Bosna'dan sonra Hırvatistan, Makedonya ve Arnavutluk savaşlarını yapacağım arkadaşlar. Ve bu bölgeyi tamamen ele geçireceğim. Viyana kapılarına kadar dayandığımız günlere geri döneceğiz inşallah. Ve Viyana'yı da kuşatıp yolumuza tam gaz devam edeceğiz diye tahmin etmekteyim. 2001 yılındayız artık. Yavaştan yavaştan zaman da su gibi akıp geçiyor. Şuradan size eksikleri göstereyim. Şuradan da size üretim panelimizi göstereyim. Bu şekilde bir üretim panelimiz var. Anti tanklarımız, anti-air, hatta şöyle yapabiliriz. Anti-air'dan biraz daha çalıp şuraya, gerçi gitsin şeye gitsin, tanklara gitsin üretilen. Şimdi abi askeri endüstri üzerinden ilerlemek istiyorum ben. Kosova'yı alıp, daha doğrusu Bosna'yı alıp, Bosna Hersek'i alıp topraklarımıza katacağız. Daha sonra Arnavutluk falan, Makedonya, Arnavutluk oralara gireriz. Dünya tansiyonu da zaten güzel güçlü. Bu bölgede bize direnebileceklerini de sanmıyorum zaten. Yani direnebilecek bir ordu yapılarının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ordumuzu güncel şartlara göre kurduk. Tamam, çok teknolojik bir ordumuz yok fakat iyi bir ordumuz var. İyi bir ordumuz var arkadaşlar. Haydi bakalım. Yapıştırın geçin dayı. Şimdi Hırvat'a mı dalsak acaba yoksa... Hırvat'a dalalım abi. Hırvat'a dalalım. Şurayı düzleyelim, sonra buraya alırız. Yunanistan'ı burada yalnız başına bırakırız. Çünkü NATO'ya girdiklerinde Yunanistan burada tek başına kalacak ve üvey evlat muamelesi görmeye devam edecek her zamanki gibi. Mavi Vatan Türkiye'yi biliyorsunuz, bu son dönemde Yunanistan ve Fransa'nın yaptıklarını, bu Mavi Vatan olaylarını bilmiyorsanız da mutlaka okuyun. Mavi Vatan üzerinde kitaplar var, onları okuyun.
Akdeniz'in ne kadar önemli bir deniz olduğunu okuyun. Sadece iş petrol veya başka bir konu değil. Bu tamamen Türkiye'nin sınırları, Türkiye'nin milli güvenliği için olan bir deniz, Akdeniz denizi. Çok kritik bir deniz. Bu yüzden bu bölgelere dikkat edin. İşi siyasal yönde değil, vatansal yönde bakmayı biraz öğrenin arkadaşlar. Şimdi gel bakalım Hacı dayı. Hırvatlara şöyle bir açık oturum düzenleyelim. Hırvat ordusu 5-9 birimmiş. Bizim 24 birim abi. Biz burada ezemeyeceğimiz şey yok. Ezemeyeceğimiz devlet olduğunu ben düşünmüyorum şu anda. Makedon ve Arnavutluğun da o kadar bir asker olduğunu düşünmüyorum. Makedonların 5-9, Arnavutluğun 2 birim askeri var zaten. Tamam. İlk önce Arnavutluğu alırız. Makedonların etrafını daha fazla sarabiliriz bu şekilde. Haydi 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 bir daha. Şimdi kimmiş lan bu adam? Mesic. Abi Hırvatların Bosna üzerinde yaptıklarını anlatmaya gerek yok zaten. Ciddi anlamda katliamlar yapmışlar şerefsizler. Hırvatlara karşı bir antipatim var. Bu sebeple Hırvat Savaşı'nın daha kanlı geçmesini istiyorum açıkçası. İyice canileştim anasını satayım. Bosna üzerinde gerçek anlamda Sırpların ve Hırvatların, daha çok Sırpların ama neler yaptığı ortada. Sırplar aldık mı lan? Aldık Sırpları değil mi? Yani Yugoslav'ı alınca Sırpları da almış olduk haliyle. Şimdi haydi başlayalım. Direkt Zagreb'e doğru bir dalış. Abi şurası boş, gir buradan. Gir babacığım, gir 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 gir. Buradan büyük ihtimal Zagreb yolu da boş olacaktım ki Zagreb yolu doluymuş. Tam bir yerleşim sağlayamamışlar. Sen buraya gir abi. Boş orası ne de olsa. Mehmetçik savaşta. Zagreb boş mu lan? Zagreb boş. Şurayı bir alsana. Bir de şuraya dal. Bu zaten buraya giriyor. Zagreb'i aldık abi. Şurayı da aç. Hırvatlar da kolay olmuyor. Dediğim gibi bu ordu yapısına çok fazla direnebilecek bir devlet yok şu anda dünyada. Yani bu bölgede, dünyada demeyeyim de bu bölgede yok. Bu sebeple rahatız.
Hemen bir Arnavutluk. Ardından Makedonya. O arada zaten ordularım da basılmaya devam ediyor. Tertemiz ilerliyoruz abi. Şu sahaya verme işini biraz daha kısıp üretilenlerin hepsini yeni ordu basımına yönlendirelim. Yani top açığı çok fazla abi. Top açığımız inanılmaz fazla. Manpower ihtiyacı doğacak yakın zamanda. Büyük savaşlara girmeden önce. Bakalım ne olacak. Hepsinin üstesinden geliriz abi. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yedire yedire ilerleyeceğiz. Ben bölüm aralarını zaten tarihe de dikkat ederseniz uzun tutuyorum. Ki o gelişim sürecini tamamlayayım. Videoda canınız sıkılmasın diye. Şimdi Arnavutluk, Makedonya. Ondan sonraki yeni hedefimiz neresi olacak? Slovenya. Slovenya'ya girelim. Abi iyice şu işlere girelim mi lan? Slovenya, Avusturya, Avustralya, Avusturya, Avusturya. Aynen Avusturya, Avustralya şurası. Bak karıştırıyorum hep onları. Avustralya burası, Avusturya burası. Avusturya'ya gireceğiz abi. Yapıştıracağız, geçeceğiz. Gel bakalım Arnavutluk. Seninle bir hesaplaşalım bakalım. Bu paşamız da iyi gelişti. Harbiden iyi gelişti. Skill, Atilla Ateş 3 olmuş. Skill'leri güzel. Gelişsin abi. Bana ileriki büyük savaşlarda yetenekli generaller lazım olacak. Bu sebeple bunlar kritik. Kolay oldu. Tiran'a girersek bitti zaten savaş. Aynen. Bitti savaş. Biz bu adamlara da bir savaş sebebi arayalım da Makedonlara. Vakit kaybetmeden. Abi tüm Balkanları topladım yalnız. Bu benim için mükemmel oldu. Ya da Balkanları hiç şey çekmeye bile gerek yok. Ofansif line çekmeye bile gerek yok. Zaten ordumu seçeceğim. Tek tek yapacağım. Herkes bulunduğu bölgeden Balkanlara saldıracak. Arnavutluğu alalım. Şimdi gelelim buraya. 3-8. Temiz iş. Yunan ordusu da görüyorsunuz bak. Oh, yeni şeylerim de geldi. Abi top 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 önemli. Top ihtiyacımız inanılmaz doğacak ileride ordu basarken. Tüfek ihtiyacı o kadar çok değil fakat top ihtiyacı inanılmaz doğacak. Çünkü zaten tüfeğim 30.000 tane var. Eski tüfekleri kullanırız. Yenilerini geldikçe upgrade ederiz. Şimdi Makedon Savaşı'ndan sonra biraz durulmaya mı geçsek diye düşünmüyor da değilim işin açıkçası. Çok da zıplamamak mı lazım diye düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Biraz da şeyi düzeltmeye başladım. Kurgulamaya başladım. Abi şuradan şunu alalım. Askeri fabrikaları biraz daha hızlı yapabilelim diye. Hala daha faşizme ufaktan bir göz kırpıyorum fakat faşizm seçmiş değilim.
Makedon'u dal abi. Herkes bulunduğu bölgeden girsin. Zaten Skopje biterse. Skopje'nin Türkçesi neydi ya? Biterse olay da biter. Üsküp müydü lan? Bak hep oynamaya oynamaya tarihten uzak kaldık anasını satayım. 2.5 silah. Oh, mekanize 293 tane, gayet güzel. Gayet güzel kaynaklar bunlar. Ve Slovenya geliyorum. Durmayacağım anasını satayım. Gittiği yere kadar gideceğim. Artar cihatla şanımız diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Haydi bakayım. Doktorun araştırmalarına da başladım. Artar cihatla şanımız. Day day da day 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 da. Avrupa'nın içine kadar girdim yalnız. Ha. Osmanlı topraklarını geri kazandım şu an resmen. İki birim ordusu var. Aslında şu an aklıma bir şey geldi. Biz buradan... Ha. Kaç birim ordusu var? Biraz daha gelişmemiz lazım bizim Arap Yarımadası'na dalabilmemiz için. Araplar güçlü. Demek ki 2000'lerde Araplar güçlüymüş. 2000'lerin başında. Stratejik bombalarımızı açalım. Ve 2000 teknolojisi uçaklarımızı da ufaktan ufaktan yapmaya başlayalım. Şimdi kaç gününüz kaldı dayı? 7 gününüz kaldı. 3 gününüz kaldı pardon. Kafa gitti. Kafa gitti. Uzun süre video çekmeyip bir anda video başına oturunca böyle oluyor işte. Kafa gidiyor. Atilla Ateş. Güzel güzel skill'ler gelişmeye başlamış. Planning speed'i hızlanmış mesela. Supply'si gelişmiş. Defansı çok güzel 4 seviye olmuş. Atağı hala da yerinde değil paşamızın. Gel bakalım. Gel. Sana da bir giriş yapalım. Oradan da Viyana kapılarına dayanalım abi. Viyana'ya tekrardan cimcif yapacağız inşallah. Cimcif yok diyor Viyana. Ama biz de diyoruz ki biz size cimcif yapacağız. Bu konuyu da yorumlarda lütfen şey yapmayın. Cimcif ne falan diye sorgulamayın. Bu hoş bir şey değil ya. Boş ver. İtalya üzerinde de NATO müttefiki olduğu için aslında şöyle yapsak daha mantıklı olur bizim için ya. Sadece şu bölümden. Hatta şöyle yapalım. Yani asker bölünmesin benim amacım.
Heh. Şu sınırda kalın abi. İtalya üzerine boş verin. Çünkü İtalya üzerinden saldıramıyoruz. Slovenya gel. Abi bir şey diyeceğim. Çok mu hızlı ilerliyorum? Bu devletler mi çok zayıf? Kendimi şu an Burundi'de güçlenmiş de Afrika'daki tüm ülkelere saldırıyormuş gibi hissettim. Gel bakalım. Gel. Avusturya gel. Victor Klima. Victor Klima gel. Viyana kapılarına kadar dayanmıştı atalarımız. Biz bir tekrardan dayanacağız. Şimdi ne üretmiyormuşum? Atak aircraft üretmiyormuşum. Üretiriz abi. Şu anda önceliğim o değil. Boşta diyor askeri fabrikam var hacım diyor. Hacım boşta askeri fabrikam varsa ben o askeri fabrikalarla ufaktan ufaktan uçak mı üretsem acaba? Irak Savaşı'nda falan benim ihtiyacım olacak buna. Şöyle ikile bakalım burayı. Ordum çıkmış. Tamam. Ordum çıksın. Orduma şu anda ihtiyacım yok. 2-14 birim arası bir şey var. Nasıl bir istihbarati bilgidir bu? Yani hani 2-7 olsa anlarım, 10-14 olsa anlarım da arasında 12 birim asker şeyi var. Farkı var abi. İstihbarat bilgimizi, encryption ve decryption yeteneğimizi yükseltmemiz gerekiyor. Buradan da bunu anladık arkadaşlar. Polonya savaşa katılmak istiyor. Yok kardeşim, teşekkürler, sağ ol. İlgilenmiyoruz. Biz kendi başımıza hallederiz. Çek Cumhuriyeti şeyde mi lan? NATO'da mı? NATO'da. O zaman Çeklere kadar dayanıp buradan Slovakya'ya dayanacağız. Ukrayna boşta mı? Ukrayna'da boşta lan. Aslında Ukrayna'ya da olabiliriz ha. Çok büyük devletler lan. Moldova boşta. Moldova da boşta. Oğlum dur lan, çok değişik şeyler olacak ha. Yemin ederim çok değişik şeyler olacak. Burada Rusların şeyi var. Garantörlüğü var. Rus sınırını hiç Asya'ya girmeden bile çökertebiliriz yani. Dur gir lan Viyana'ya. Viyana boş. Viyana boş abi, yanını tutuyor adam. Çok garip. Viyana'ya kapılarına kadar dayanmıştık. Yine geldik. Yine geldik. Yeni başkentin neresi? Salzburg. Hacı. Hoş duran Allah sevmez. Yürü. Yürü Salzburg. Hadi bakayım. Salzburg'u da alırsak zaten bunlar biterler. Aldık. Aldım. Aldım ki. Salzburg'u da aldım. Ne oldu lan Avusturya? Ha? Osmanlı'ya ayak oyunlarıyla buradan kovmuştunuz. Nasıl oluyormuş? Türkler geri geldi oğlum. Türkler geri geldi. Yürüme yürüme yürüme, geri yürüme, gel. Gir içeriye gir. Sınırları da net göremiyorum ki. Şu bölgeyi bir bitirelim. İkiye bölündü ordumuz. 392 birim şeyim var.
Manpower'ım var. Manpower'ım da yüksek değil. Gir abi, Linz'e gir. Neyse bitti savaş. Teslim olun. Teslim olun yoksa ölüyorsunuz. Abi çok güzel genişlemedim mi ya? Yemin ediyorum çok güzel genişlemedim mi ya? Gel lan bir de Moldova'ya dalalım anasını satayım. Ben iyice gaza geldim. Gel bir de Moldova seferi yapalım. Kime garantörlük atmış? Sen kimsin? Liechtenstein'a şey atmış, garantörlük atmış. Oğlum manyak mısınız siz? Birbirinizi mi pohpohluyorsunuz? Haydi bakayım bir Moldova. Al sana, hatta böyle şimşek harekatı çiziyorum abi direkt. Nazi Almanyası gibi bir harekat düzenleyeceğim sana. Böyle aklın şaşacak, diyeceksin ki ya Rabbel Alemin, kime ne yaptık da biz bu hale geldik diyeceksin. Ukrayna'nın kaç birim ordusu var lan? 23-48 alır mıyız acaba Ukrayna'yı? Zor gözüküyor abi. Uçağımız uçağımız hiçbir şeyimiz yok ya. Yalnız güzel büyüdük arkadaşlar. Avrupa'yı bir devlet olduk. Bülent Ecevit önderliğinde Avrupa'yı bir devlet kurguladık. Ama ve lakin başı artık Muhsin Yazıcıoğlu'nu geçirme vakti yaklaşıyor. Çünkü zaten NATO müttefiki, ileride NATO müttefiki olacak bir devlet kalmadı çok fazla. Bir Slovakya kaldı. Onu da alırız. Tamam, biz artık ufaktan ufaktan faşizme doğru yönelmeye başlayalım arkadaşlar. Faşizm önemli çünkü. Şimdi kim abi faşist şey? İsim yazmamışlar. Neyse. Arif Çakmak mı? Yok. Yok, isim yazmamışlar. Tamam, faşizmi ufaktan ufaktan boostlamaya başlayalım. Büyük Birlik Partisi'ni başa getirelim bakalım. Bitti mi hocam savaş süresi? 8 gün. İlerlemiş. 2 gün kalmış. Bir gün kaldı. Gel bakalım keleş. Moldova'ya bir harekat düzenleyelim bakalım. Moldova kritik. Aslında şu aradan şunu da çıkarsak Ukrayna'ya tek sınır olacağız da işte çıkaramıyoruz adamları. Yani adamlar Rus şeyini almışlar arkasına. Ya Ruslara da dalacağız. Rus savaşını şu an gözüm kesmiyor işin açıkçası. Neyse artık yavaştan Asya'ya doğru yönelmeye başlarız. Bir Slovakya mı kaldı lan? Oğlum çok güzel ilerliyoruz ya, yemin ederim. Çok keyif alıyorum şu an.
Şöyle bir gelsene. Slovakya'ya da girin abi. Yine bir yıldırım harekatıyla. Dünya tansiyonu da içinden geçtik yalnız. Slovakya'nın şeyi de bizim sendika başkanları gibi anasını satayım. Kimmiş bu? Mikulas Dzurinda. Burundim ne yapıyor lan canım Burundim? Yalnız iyi büyüdüm. Arkadaşlar yani iyi büyüdüm. Resmen Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirdim yani. Burundi ne yapıyorsun? Pierre Buyoya baştaymış. Tamam, Burundi kalsın şimdilik. Ona da elbet sıra gelir. Abi NATO'dan çıkmadan benim İsrail'i almam lazım bu arada. O yüzden manevra kabiliyetimi güçlendirmem lazım. Askeri harekatımı hızlandırmam lazım. Biraz politik power'a ihtiyacım var. Yeni savaşa girmeden önce politik power kasacağız. Dur, kafamda çok değişik planlar var. Çünkü ben NATO müttefikiyim. İsrail'e saldırsam Amerika bana bir şey yapamaz. Çünkü NATO'dayım. Tamam. Bir sonraki bölümde İsrail'i alacağız. İlk önce Ürdün, ondan İsrail ve Afrika'ya bir kapı açacağız İsrail aldığımızda. Direkt Mısır üzerinden Afrika'ya dalabileceğiz. Olacak bu iş arkadaşlar, olacak. Sakin olun. Hiç denizde çıkarmayla mıkarmayla uğraşmak zorunda kalmayacağız. Direkt Afrika'ya gireceğiz. Ne ihtiyacım var benim? Şu an top ihtiyacım var. Topunu, tüfeğini hepsini toplayacağız. Dayıcım sen bana atak uçakları da yap. Tank basıyoruz zaten. 10 tane fabrikayla. İyi de tank biriktirmişiz yalnız. 3000 tane. İyi, iyi, gayet iyi. Haydi bakayım. Haydi Türkiye'm. Benim amacım Dünya Kupası'ndaki ülke sayısını da azaltmak. Buraların tüm futbolcularını toplarız şimdi işte. Mandzukić'miş, bilmem kimmiş. Ne bileyim, Luka Modric'miş. Onları toplayacağız. Milli takımımıza katacağız. Ne olacak abi? Dünya Kupası'nda direkt favori olacağız. Benim amacım bu. Avrupa Şampiyonası için de aynı. Avrupa'nın yarısı zaten bizim anasını satayım artık. Baksana. Avrupa'ya girdik. İçinden geçtik hatta. Bu ne yapıyor lan? Buradan koşturdu gidiyor. Harbiden bastı gidiyor eliniz ha adam. Helal olsun. Gir abi Zilina'ya gir. Zilina'ya. Geri dönme kararı aldı. Dönme yavrum, gir buraya. Eritin düşmanı. Slovakya'da bitti. Ve geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Bu bölümü de burada noktalandırıyorum. Sevgili dostlarım, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık Avrupa'da. Artık yavaştan İsrail planlarımızı kurgulama zamanımız geldi. Ürdün'e savaş açacağız bir sonraki bölümde. Ürdün'ü aldığımız zaman Ürdün'ü aldığımız zaman zaten olay çözülecek. Oradan da İsrail'e gireceğiz. İsrail'in biraz daha teknolojisi iyidir. O yüzden ordu yapımız şu an için yeterli fakat biraz daha sağlam almamız lazım kendimize. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Haydi eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.